Selam dostlar. Yalova'da son günüm, İstanbul'a döneceğim. Şöyle uzağa mı göndersem yoksa 500 metre yukarı mı göndersem diye düşünüyorum.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Tehlikeli normalde, bakalım. Kayıkçılara gidelim.
Balıkçıların oraya gitmiştik ya.
Abi bakayım ne yapıyorlar. <laughs> Bakayım esrar mı içiyorlar?
Onlar o aslında onlara mesaj vermek lazım. Küçük balıkları tutmayın.
Aynen bir onları bir yoklayayım ben şimdi.
Şakaya karşı kızıyorum ben de. Minnacık balıkları tutuyorlar.
Onlar şimdi bir şey olur. Bir tanesi kaçtı. Bir tanesi gidiyor. Şunu bir yoklayalım. Bakalım ne yapıyor burada? Balık mı tutuyor? <laughs> El sallıyor. Kayıkçı el sallıyor.
No signal.
Bak kablo çıktı, sinyal koptu. Geri geldi. Tuşa bastım, şimdi gelecek.
Go home.
Telefonda sıkıntı var, kablo çıkıyor ya.
Telefonun kablosunda sıkıntı var, çıkıyor dostlar. Kapat bakalım. Kendimiz getirelim. Neyse, denizin üstünde çok oyalandık. Bak yine kablo çıktı. Biraz şurada da geliyorlar. Sol elimde tuttuğum yerde dostlar kabloya dokunuyorum. Telefonun girişi çok hassas. Kablo çıkıyor sürekli. Return to home yapıyor. Şunları izleyelim. Balıkçılar geri dönüyor yuvaya. Yalova'dayız dostlar. Avlandılar. Gezdiler, eğlendiler, geri dönüyorlar. Harika görüntüler. Harika görüntüler dostlar. Şöyle şuradan dönüşümüzü alalım. Kumandayı çevirelim. Yine şey koptu.
No signal.
Kablo çıktı yine. Sesi de duyuyorsunuz. Kablo çıktı. Drone'u geri çağıralım dostlarım. Yok, kablo çıktı.
Go home.
Geldi kablo. İndirelim. Bu kabloya bir çare bulmam lazım dostlar. O zaman şöyle yapacağız antenleri. Yagi antenlerimizi çıkaralım. Bugün de tepeden alalım arkadaşlar. Bakalım şöyle tepeden. Yalova'ya bir tepeden bakalım dostlar. Dediğim gibi Yalova'da son günüm. Demin balıkçıları da çektim. Onu da koyarım. Denize doğru gönderdim balıkçılara, böyle bir baktım ne yapıyorlar diye.
Yani İstanbul'da martılardan çok çekiyorduk dostlar. Buraya da geldik. Kırlangıçlardan çekiyoruz. Rüzgar türbinleri de çok etkiliyor kompası, İMO'yu. Aşırı şekilde etkiliyor. Şu anteni çıkarayım bir saniye. Yagiyi çıkarayım ki yukarı baksın antenler. Yükselelim bakalım. İnanın şu rüzgar türbinleri ve yanımda iki tane baz istasyonu var. Dostlarım. Acayip etkiliyor. Bakın görüyor musunuz? Daha 200 metre yukarıda bile sinyal kopuyor. FCC'de olmasına rağmen Yalova. Bu taraf Çınarcık'a gidiyor. Arka tarafım Gemlik'e gidiyor. Karşı taraf Bursa Mudanya. Aziz Allah. 300 metre oldu dostlarım. Yukarı çıkarken hem çok şarj yiyor hem yavaş çıkıyor. Duralım bakalım şurada. Bak ne kadar milim çevirdim. Bak elimi milim çevirdim, bekledim, geç algılıyor. Neden? Çünkü wireless aktarım sağlıyor. Böyle şeyleri var. Takılmalar yapıyor. Karşı taraf Gemlik. Dağların arkası Mudanya'ya gidiyor. Burası da Yalova Armutlu. Bir de şunun bilgisini vereyim dostlarım. Ben şu an ekran kaydı aldığım için drone'un şu an görüntüsü geliyor telefona. Takılmalar oluyor ya mesela. Ben şu an drone'un sağ tarafta gördüğünüz videosunu başlattığım an hafıza kartına kesinlikle takılmadan kaydedecek 1080 piksel kalitesinde. Onun da bilgisini verin. Onu da bilin, bilmeyen arkadaşlarınız varsa hani takılıyor ya şu an. Şu an video çekiyorum da takılıyor sanmasınlar. Şu an drone'un aktarımı, telefona gelen aktarımı takılıyor. Ben şu an drone'un kamerasına bastığım an telefona gelen aktarım takılsa da SSD kartına net bir şekilde 30 FPS ayarlamışım ben. 30 FPS hızında kaliteli çekim kaydedecek. Bazı arkadaşlarınız diyor işte diyor takılmalar oluyor diyor. Aktarımda olur takılmalar dostlarım. Gerçek drone videosu değil bu. Ekran kaydı alıyorum şu anda.
Benim telefonumda yer olmadığı için ben drone'un 1080 pikselinde kaydetmiyorum mesela. Sağ tarafta bir bassam kaydetmeye jilet gibi kaydeder. Takılmadan. Ben buradan takılıyor görsem de takılmadan kaydeder. Gerek yok ama. Düşük megabaytlı olsun. Çünkü YouTube'a ben içerik atıyorum. 350 metre yeter arkadaşlar. İnişe geçeyim. Böyle olsun bugün de. Son günümüzde de Yalova'ya şöyle bir yukarıdan bakmış olalım Armutlu'ya. İndirelim gidelim dostlarım. İstanbul'umuza, cehenneme. Bugün hava inanılmaz sıcaktı. İstanbul'da rekor kırılmış. Burada denize bile girerken sıkıntı yaşadık. Gördüğünüz ters rüzgara denk geldim dostlarım. İnanılmaz salladı drone. Ters rüzgara denk geldik. Panik yapmaya gerek yok. Kuş vurmadığı sürece düşmez. Ters rüzgara denk gelse de kendini toparlar dört pervane. Bunlar çünkü 30 kilometre hızlı rüzgarlarda, dirençlerde test ediliyor dostlarım bu DJI markaları, dronlar. Yani üzerine hava pompasıyla hava tutsanız bile ters çevirip düşüremezsiniz bu drone'u. Burası da Armutlu Liman. Ben neredeyim? Ben şuradayım. Aşağıdayım tepe. Şu kayanın ucundayım. Şu kırlangıçlar var bazı yerlerde. Şunlara da denk gelmeden son uçuşumuzu da kazasız belasız tamamlayalım dostlarım. Bak aşağıda uçan kuş sürüsünü görüyor musun? Martı. Görüyor musun? Bak devreye atıyorlar bak. Demin dostlarım bir tane DJI Mini 3 geçti tepemden. Allah Allah dedim. İzledim şöyle uzaktan. Baktım 500 metrelerde bir tane çocuk uçuruyor. Yürüme mesafesi de uzaktı. Ben de benim Mavi'yi kaldırdım. Kafasının üstünden yakın bir geçirdim. Sağa sola bakıyor, şaşırdı o da benim gibi. Ona bir şok yaşattım. Onun drone'u da havadaydı. Ben kafasının üstüne gelince biraz şok yaşadı, böyle bakıyor. Ulan benim mi drone mu bu acaba diyor. Bu ne işi var burada gibisinden bir tuhaf oldu. Sonra hemen kaldırdım getirdim. Göremedi zaten nereye gittiğini. Yükselirken, alçalırken yavaş yavaş alçalıp yükseliyor dostlarım. Ani hareketlerde ani hızlanmalar yapmıyor çünkü.
Şöyle bakalım. Bak bak martı sürülere bak. Devreye atan martılara bak bak. Ben şöyle izleyerek geleyim de kaçırırım. Drone'u gördüm. Hadi bakalım. Martılar da var. Drone'umun ışıkları da yakıyor. Yanıyor. Şu an düşerse direkt suya düşer. Bir kanada. Bir kanat vururlarsa direkt suya düşer. Makineyi bayağı ısıttık dostlar. 57-60'lara çıktı sıcaklık. Mavic Pro'nuz varsa dostlarım, özellikle Mavic Pro aldıysanız ya da kullanıyorsanız, 6 sene oldu çünkü 7. seneye giriyor Mavic Pro'lar. Termal macunlarını değiştirin. Bilgisayar gibi bunların işlemcisinin üstünde termal macunları var dostlarım. Aşırı ısınıyor. 70'lere çıkar. Anakartı, flex kablolarına zarar verir lehimlere. Mutlaka bakımını yapın. Termal macununu el beceriniz varsa kendiniz değiştirin, sıkın. İçini açın anakartı, işlemciyi. Yoksa bir bilene götürün servise. Bakımını yaptırın, termal macununu değiştirin. Yarı yarıya düşer sıcaklığı. Bak kırlangıçlara bak, kırlangıçlara.
Landing.
Bu videomuz da böyle olsun dostlar. Drone'umuzun da kalsın 46 şarjı. 3-4 gün takamam daha. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.